Birlikte İngilizce öğrenelim kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk videomu sizlerle paylaşıyorum. İlk video için Türkçe kelimeyi İngilizceye çevirelim konusunu tercih ettim. Bugünkü Türkçe kelimemiz şu. Bugün akşam yemeği için tavuk çorbası yapacağım. Hemen İngilizce çevirisine geçiyorum. I will make chicken soup for dinner today. Yani ne diyoruz? Bugün akşam yemeği için tavuk çorbası yapacağım. Detaylı açıklamalara geçelim. Kelimelerin anlamlarını açıklayalım. I, İngilizce ben demektir. Bunu herkes biliyor ama olsun. Biz yine de açıklayalım. Yeni öğrenenler vardır. Hiç temeli olmayan arkadaşlarımız vardır aramızda. I, İngilizce ben demek. Will, henüz yapılmamış fakat yapılması planlanan durumlar için kullanılır. Bugün ne yapmayı planlıyormuş? Tavuk çorbası yapmayı planlıyor. Yapmış mı? Yapmamış. Yapmadı, yapmamış fakat planlıyor. Planladığı için de will kelimesini kullanacağız. Make, yapmak anlamına gelir. Ayrıca make, çorba, salata, kahvaltı gibi yiyecekler için en uygun fiildir. Pişirmek anlamına gelen cook da kullanılabilir. Fakat bu cümle kalıbı için en uygun kelime make, yapmak. I will make, yapacağım. Ne yapacağım? Chicken soup, tavuk çorbası. Ne zaman yapacağım? For dinner, akşam yemeği için. Ne zaman yapacağım? Bugün yapacağım. Today. Birleştiriyoruz. I will make chicken soup for dinner today. Unutmayın, İngilizce'de fiiller cümlenin başında kullanılır. Bu cümlemizi ters Türkçe'de bugün akşam yemeği için tavuk çorbası yapacağım. Ama İngilizceye baktığımız zaman tersten okuyalım. Today for dinner chicken soup I will make. Tersten başa geliyoruz. I will make chicken soup for dinner today. I will make chicken soup for dinner, dinner today. Bugün akşam yemeği için tavuk çorbası yapacağım. Umarım videom faydalı olmuştur. İlk video için bu kadar bilgilendirme yeterli diye düşünüyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Ayrıca İngilizceyi tek sık sık tekrar ederek, konuşarak öğrenebileceğinizi unutmayın. Bir kelime bilginizi her gün geliştirin. Ya günlük on kelime öğrenebilirseniz on kelimeyi öğrenin. on kelimeyi sık sık cümle içinde kullanın. Pratik yapın. Ve akşam yatarken kulaklığınızı takın. İngilizce kelime videoları dinleyin. Daha sonraki videolarımda İngilizce kelime videoları paylaşacağım. İyi günler diliyorum.